Diyorum. Sayın Oktay Yeşilyurt.
Sayın Divan, değerli misafirlerimiz ve çok değerli meslektaşlarımız, hepinizi Ulusal Muhasebeciler Birliği adına en içten saygılarımla selamlıyorum. Tabii sözlerime başlamadan önce bir hususu dikkatlerinize sunuyorum. Konuklarımız bizim baş tacımızdır. Ancak konukluk sıfatlarının arkasından bir bilen sıfatıyla, bir bilenler olarak burada görüş seyretmelerini doğru bulmuyorum. Bizim bir bilenlere ihtiyacımız yoktur. Bilgilendirilme anlamında ve bilinçlendirme anlamında yapılacak işlere saygımız var. Onun da objektif olmasını dileriz. Çok değerli arkadaşlarım, Hatay Oda Başkanımıza değinmeden geçemeyeceğim. Onun nezdinde ben de Reyhanlı'da şehit olan, teröre kurban verdiğimiz elli bir yurttaşımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Şimdi buradan hareketle bir tespit yaparak konuşmama giriyorum. Başlıyorum. Değerli arkadaşlar, Reyhanlı'da patlayan bombalar adına El Nusra denilen ya da ÖSO denilen, OSO denilen neyse bu Özgür Suriye Ordusu denilen terör örgütlerinin Amerika Birleşik Devletleri emperyalizminin kucağında örgütlediği bir yapının ortaya koyduğu sonuçlardır. Ve Suriye üzerinden Suriye'yi bölerek Türkiye'yi bölmek adına yapılmıştır. Bu bir. Değerli arkadaşlar, bunları bileceğiz. İkinci mesele, bizim konumuzun dışından mı şimdi soracağım ama hepinizin vicdanına hitap ederekten. İkinci mesele, Türkiye'de kurumlarımızdan T C tabelaları kaldırılmaktadır. Üçüncü mesele, milli günlerimizi, bayramlarımızı kutlayamaz haldeyiz. Yasaklanmaktadır.
Dördüncü mesele, bizim, bizim kimseyle Türk ve Türk, Kürt olarak kardeşliğimiz söz konusudur. Kavgamız yoktur. Kimseyle küs değiliz. Bizi birileri Amerika adına barıştırmak için akiller heyeti tırnak içinde oluşturuyor. Bunları da dikkatinize sunuyorum. Bütün bunların karşısında anayasamızdan Türk milletinin silinmesi, silinmek istediği koşulları yaşamaktayız. Şimdi bunlara bakın. Şimdi bunlara bakın. Siyaset yapmayın deniliyor. Bu bir siyasetse, burada yapılmaması gereken siyaset herhangi bir partinin siyasetini yapmamaktır. Ama bunlar ülkemizi ilgilendiriyorsa, adı ülke siyaseti ise bunu bu yüzüyle de bu yüzüyle de buralarda konuşabilmeliyiz. En başta da kurumlarımız konuşabilmeli değerli arkadaşlar. Raporlarında yer verebilmeli. Çok kıymetli arkadaşlarım, bakınız aradan yirmi üç yıl geçti. Bu yirmi üç yılın yirmi yılında Çağdaş Demokrat Grup yönetimde, yirmi üç yılında yönetimde ve yirmi üç yılın üç yılını da meslekte birlik grubuyla paylaşıyor. Bu yirmi üç yıllık süreçte normal akıl demez mi ki, insan düşünmez mi ki, benden önce konuşan arkadaşımla asla katılmıyorum. Onun özellik altını çizerek ve tarihe not düşmek için belirtiyorum. Normal akıl şunu düşünmez mi? yirmi üç yılda çözülen meseleler vardır demek istemez mi? Bakıyoruz, ben en temel birkaç tanesine değineceğim zamanı iyi kullanmak adına. Birincisi, yirmi üç yıldır mesleki saygınlığımız sağlanabilmiş midir? Arkadaşlar, mesleki saygınlık bu yaptığımız genel kurullara devlet ricalinin gelmesi, falanca bakanın, falanca müsteşarın burada olası, bulunması olarak algılatılmakta ve algılanmakta ise bu yanlıştır. Mesleki saygınlık meslek mensuplarımızın kendi alanlarında ülke genelindeki herkes tarafından tam otorite olarak kabul edilmesiyle sağlanabilir. Mesleki saygınlığın adı budur. Diğer taraftan değerli arkadaşlarımız, bakın artan angaryalar her grup söylüyor. Burada dinliyoruz. Arkadaşlarımızın bu değerlendirmelerini de dikkate almamak mümkün değil. Angaryalar devam ediyor. Artıyor. Ve bu yirmi üç yıldır bu böyle sürüyor. yirmi üç yıllık süreç içerisinde, yirmi üç yıllık süreç içerisinde bu angaryalardan bizi yönetenlerin bizler gibi şikayet etmeye hakkı var mıdır? Çözüm merci değiller midir? Hala bunları dile getirmekle, çözememekle hangi başarıdan bahsedebiliriz?
Aynı şey geçici vergilerde B S B A formlarında söz konusudur. Detayına girmiyorum. Katma değer vergimizde Pırlanta'dan sıfır K D V alanlar bizden en yüksek orandan K D V almaktadır. Hani bunun çözümü? K D V'mizdeki tahsilat, tahakkuk sorun, sorunundan dolayı almadığımız paraların makbuzlarımızı kesmekten dolayı vergilerini ödüyor ya da ödeyemeyip borçlanmıyor muyuz? Kim bunları çözdü? Hangi sebebe dayalı olarak hala çözebileceğinden bahsedeceklerdir? Arkadaşlar, bakınız, kamu gözetimi kurumunda bizim kurumlarımız sınıfta kalmıştır. Bizi yönetenler doğru bir bakış açısıyla kamu gözetimi kurumuna bakamadıkları için onlara yalvarır hale gelmiştir. Bizimle işbirliği yapın diyorlar. Bizi tanıyın diyorlar. Bizim eğitimlerimizi kabul edin diyorlar. Siz iyi bir kurumsunuz ama görev alanlarınızın çok dışına çıktınız. Siz bizim görev alanlarımıza müdahale etmeyin. Siz aslında iyisiniz diyorlar. Biz de diyoruz ki kamu gözetimi kurumu bu haliyle kabul edildiği sürece, önümüze program olarak koyup kaldırılması mücadelesi verilmediği sürece buradan ilan ediyorum. Yakın dönemde olmayabilir ama orta vadede kamu gözetimi kurumu üzerinden TÜRMOB'un bölünmesi gündemdedir ve bunlar buna karşı tedbir alınmalıdır. Yöneticilerimizin kamu görev, görev kurumuyla mücadelesindeki en esası duruş şekli her meselede de böyledir. En esası duruş şekli gidip kamu gözetimi kurumunun önüne çadır kurmaktan geçmektedir değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, biraz önce bahsettim. Ülkemizin üniter yapısını bozmak için, tekmil milletimizin Türküyle Kürdüyle birbiriyle kavga etmesini sağlamak için, bu kavgalarla ülkemizin bölünmesine fırsat yaratabilmek için bu ülkede bir anayasa gündeme getiriliyor. Buna karşı çıkanlar ise Silivri'de, Hasdal'da, Hadımköy'de tutsak ediliyor. Biz isterdik ki kurumlarımız, kurumlarımız Atatürk'e sahip çıkanların yanında eylemli olarak bulunsaydı. Bunu siyaset yapmak kılığında sıyıramazlar, bundan kaçınmışlardır. O zaman hangi Atatürk'ten nasıl bahsedeceğiz? O zaman bize Atatürk bu seçimlerden seçimlere lazım oluyor. İşte seçimler olduğu zaman lazım olduğu için ve taban Atatürk'e karşı duyarlı olduğu için onların oyunu etkilemek adına broşürlerimizin üstüne Atatürk resimleri koyuyoruz. Buralara Atatürk resimleri asıyoruz. Ve seçim bittikten sonra, seçim bittikten sonra bir dahaki seçime kadar Atatürk'ü bayram törenleri hariç hatırlamıyoruz. Buna bayram Atatürkçülüğü denir. Atatürkçülük antemperyalist olmaktır. Antemperyalist mücadele için gereğinde bedel ödemektir. Arkadaşlarımızın yerine biz yönetime geldiğimizde bu konuda davranış biçimimiz bu olacaktır. Biz yönetime geldiğimizde değerli arkadaşlar, idari maslahatçı bir anlayışla çalışmayacağız. Bakın, bugüne kadar sağlanmamış olan mesleki saygınlığımızın kazanılması için, angaryalara son vermek veya yeni angaryaları önlemek için, tahsilat sorununu çözmek ve haksız rekabete son vermek için, oda yöneticiliğini meslek haline getirenlerin saltanatına son vermek için, odamızda meslek mensuplarımızın, odamızda meslek mensuplarımızın gerçekten söz ve karar sahibi olacağı şartları oluşturmak için, yabancı denetim tekellerinin hakimiyetine son vermek için, yüksek üye ödemeleri, aidatları makul seviyelere indirmek için, odamızın ticaret hane mantığıyla yönetilmesine son vermek için, mücadeleci ve müdahaleci bir oda için, odayı yönetenlerin huzur hakkı ile geçinmesine fırsat vermemek için, odamızda ülke, odamızda ülkemizin birliğinin ve Atatürk Cumhuriyeti'nin savunmasında aktif tavır alan bir anlayışı hakim kılmak için, hiçbir meslek mensubunu diğerlerinden ayırmadan hangi görüşte olursa olsun tüm üyelere gerçekten ama gerçekten eşit ve adil şekilde hizmet vermek için bu seçimlerde Ulusal Muhasebeciler Birliği olarak adayız. Yarın oy kullanacaksınız. Bu seçimlerde artık durumu idare edenlerin anlayışına son vermek ve iktidarla siyasi bütünleşme içinde hareket eden kesimlerin farklı bir oda anlayışı olmadığını biz biliyoruz. Sizin de tescil edebilmeniz için Ulusal Muhasebeciler Birliği'ne oylarınızı vermenizi diliyoruz ve grubum adına hepinizi saygılarla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum değerli arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz Oktay Yeşilyurt.